Merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de volt zırhını aldım. Videonun fotoğrafından da anlamışsınızdır. Bu reklamlar kısa. Bakın arkadaşlar, volt zırhı aldım. Ve böyle bir şey yaptım. Böyle bir kıyafet yaptım. Zırh efsane arkadaşlar, bakın. Havada yürüyebiliyor. Havada yürüyebiliyor. Havada yürüyebiliyor. Bu zırh havada yürüyebiliyor arkadaşlar, bakın. Göstereceğim şimdi size. İlk önce bunu göstermeden önce şu flame bayrağını bir volt bayrağı yapalım. Bakın arkadaşlar, şimdi atlayacağım buradan. Hop, atladım. Atladım. Bir dakika arkadaşlar, özellik çalışmıyor. Ben video çekmeden önce özellik çalışıyordu. Neyse. Bir davet edelim şunu. Hazır çevrimçi olmuşken tek oynamayalım. Bak. Ona volt zırhımızı gösterelim. Acaba volt zırhımızı görünce tepkisi ne olacak? Aha, geldi. Bakalım şaşıracak mı? Bir, böyle hareketler yapalım. Hareketler yapalım böyle. Bakalım şaşıracak mı? E bu niye hareket etmiyor?
Alo, niye hareket etmiyor? Alo. Alo, niye hareket etmiyor? Alo, niye hareket etmiyorsun? Alo. Alo, niye hareket etmiyor? Pet takası isteğini bile mi kabul etmeyeceğim? Evet. Şaşırdı. Pet çalmaya çalışıyor galiba. Galiba arkadaşlar pet çalmaya çalışıyor. Ama ben ona bu klamını yedirmem. Ben ona bu klamını yedirmem. Ben bu klamını kimseye yedirmem. Geldi. Aa, o da fla, flame kıyafetleri giymiş. Video olduğunda söyleyelim bir tane. Bir de video olduğunu söyleyelim. Bakalım şaşıracak mı? Video oyunu deyince. Tamam. Like atıyor. Böyle böyle hareketler yapıyor. Az önce like yapıyordu ya. Yani sizin like atmanızı istiyor. Hayır, oyundan çıkmayacağım. Arkadaşlar yeni ev mi alsam? Bence bir tane yeni ev al alsak. Bence bir tane yeni ev alalım. Yeni bir tane ev alalım. Iglo evi alacağım. Iglo evini aldım. Aldım Iglo evini.
Evet, on üçüncü seviye oldum. Güzel. Aa arkadaşlar, bir elmas daha alırsam altı yüz elmas olacağım. Aa, ev almıştık. Koyacağız. Koyalım evimize. Evet, şimdi bu evi gü- güzelleştirelim. İlk önce dışarıdan başlayalım. Dışarı ben şu an arkadaşlar kararsız kaldım. Bunu mu koysam? Yok. Ben bunu koyacağım arkadaşlar. Evet, boyatalım dışını. Dışını çok güzel yapacağım arkadaşlar. Altın sarısı yapacağım. Bakın, satın alıyoruz altın sarısını. Bir de bunu alıyorum. Güzel bir şekilde yok. Buraya uymaz. Tamam, bunu da böyle satın alıyorum arkadaşlar. Ve çok güzel oldu. Evet. Buradan posta kutusu alacağız. Elmaslı bir şey almayacağım. Elması ben biriktiriyorum. Güzel bir şey lazım. Şu olsun. Satın aldım. Buraya beyin ağacını koyacağım. Ve evet, evin içine gelelim şimdi. En iyisi arkadaşlar, bence en iyi duvar bu.
Aa, zaten varmış bende. Zaten bende varmış. Koyalım. Zemini ne yapsak? En iyi zemin arkadaşlar bu. Koydum. Bunu koyuyorum. Çok güzel. Şimdi içindeki mobilyaları koyacağız. Evet. Böyle koyduk bu koltuğu. İki tane de şundan var. Öbürünü de koyuyorum. Ve evet. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi televizyonu koyacağız. Hı hı. Bu yakışmaz. Yakışmadı bu. Hmm. Burada televizyon lazım. Bu da arkadaşlar iyi değil yani. Bu da koyulacak bir yer yok. Koyulacak bir yer yok ki. Şimdilik arkadaşlar bunu koyalım. Bunu koyacağız mecbur. Üç tane televizyon koyduk. Ver herkes kendininkini izleyebilecek. Yataklar. Bakın arkadaşlar, size çok güzel bir yatak önerisi yapacağım. Bakın. İlk önce arabalı yatağı alıyorsunuz. Veya istediğiniz bir arabayı. Arabayı demişim, yatağı. Böyle satın alıp istediğiniz bir yere koyuyorsunuz.
Bakın sonra bu yatağı alıyorsunuz. Yukarı çıkartıyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Bu fikri beğenenler abone olsun. Like atmayı da unutmasın. Yorum da yapsın. Gardırop koyalım. Şu an sıfır yer çekimi, hem sıfır yer çekimi gardırobı koyacağım buraya. Bir tane halı koyalım. Halılarda da çok seçenek var. En iyisi ben bunu koyacağım arkadaşlar. Buraya da bir şey koyalım. Buraya da bunu koyalım. Mutfağa da bunu koyalım. Banyoya da zaten bunu koyacağız. Ve arkadaşlar admin evine bundan bir sürü koymuştu. Şundan bir sürü koymuştu. Böylece yukarı çıkabiliyorduk. Admin öyle bir şey yapmıştı. Videoda izlemiştim. Ama adminin kanalından hani izlememiştim. Başka bir YouTuber'dan izlemiştim. Evet. Şöyle bunu da koydum buraya. Buzdolabı koyalım. Bence burası tamamlandı sayılır. Bir tane dondurma şeyi koyalım sadece. Bir tane dondurma şeyi koyalım.
Süper. Aha. Artık on bin altınımız yok arkadaşlar. Galiba yetmeyecek. Şuraya da bunu koyuyoruz. Ucuz bir tane bulmamız lazım. Oo, en ucuzundan şeyi bulmam lazım. En ucuzunu. Bence arkadaşlar bu daha iyi. Bunu koyduk buraya. Bayağı para gitti arkadaşlar. Şimdi de şey kaldı. Evet bu. Bin, bin altınmış. Paramız yetiyor. Bunu koymak da arkadaşlar biraz zor. Zormuş. Koydum bunu da buraya. Ve ev bitti sayılır. Evet. Evimiz bitti. Aa arkadaşlar bir şeyi unuttum. Bir tane bir şey vardı. Süslemelerde mi o? Heh, süslemelerde arkadaşlar. Türk bayrağı. Türk bayrağımızı nereye koyalım? Bence odaya koyalım ya. Odaya koyalım Türk bayrağını. Bunu koyacak bir yerde kalmamış. Bir dakika, bunu kaldır.
Böyle koydum arkadaşlar. Öbürünü de böyle koyacağım. Şimdi oldu. Mis gibi. Hmm. Ama yere değiyor. Yere değerse olmaz. Yukarı çıkaracağız. Çok çok şey yapmışız. Bir dakika, değiyor mu yere? Hala değiyor. Biraz daha yukarı kaldıracağız. Tamam. Şimdi yere hiç değmiyor. Ama ay ve yıldızı kapanıyor. Bu da buna kötülük katıyor. Bence bunu içeri koysak daha iyiymiş. En iyisi biz bunu içeriye koyalım. Evet, şimdi evimizi inceleyelim. Oturma yeri falan koymamışız. Biraz oturma yeri koyalım mutfağa. Burada yemek yiyecekler. Sandalye. Böyle koyalım. Öbüründe böyle koyalım. Evet. Dört kişilik olacak.
Süper. Şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Evet, yatak odamız. Bakın arkadaşlar. Şu alttaki yatağı bunu böyle yatak yaptınız ya. Aslında bu, bunun tek özelliği bu değil. Bakın alt şu an normal üsttekine bastınız, böyle uyuyorsunuz. Normal. Ama alttakine basarsanız bakın yorganın içinde uyumuş oluyorsunuz. Sanki yorganın içinde uyuyorsunuz. Battaniyenin içinde uyuyorsunuz gibi oluyor. Neyse arkadaşlar, çıkalım. Evet. Video bu kadardı. Bay bay.